Selamlar. İlk defa bir Blockly Games videosu çekiyorum. Özellikle kaplumbağa bölümünü inceledim. Ee, bu bölüm bence bir videoyu hak ediyor. O yüzden hep birlikte kaplumbağa bölümünü inceleyip çözümleyelim. Kaplumbağa bölümünün birincisine girdiğimizde bakın bize bir bilgi veriyor. Diyor ki kare çizen bir program oluşturun. Şurada da e, aslında bize örüntüyü anlatıyor. Yani düz git, sağa dön dik bir açıyla. Dik açı neydi? doksan dereceydi. Ve karenin bütün kenarları da eşit olduğu için bunu yapacağız. Burada da ilk defa bize seçim hakkı vermiş. Aynı e, eğer Scratch'a başladıysanız Scratch'taki gibi. E, burada bir döngü olayımız var. Döngü nedir? Tekrarlayan olayları ya da tekrarlayan kodları yazmak için kullanıyoruz. Evet, dört kez tekrarla komutunu aldık. Şu kadar ilerle. yüz demiş. Bunu bir test edeceğiz nasıl olduğunu. Kaplumbağaya geldim. yüz gittikten sonra ne tarafa doğru dönecek? Sağ tarafa. Nasıl bir açıyla? doksan derecelik bir açıyla. Şimdi projemizi çalıştıralım. Bu arada kaplumbağa ve tavşan ne demek? Kaplumbağa daha yavaş, tavşan da biraz daha hızlı kodumuzu çalıştırmak anlamına geliyor. Ortada kalsın. Bakın yazdığımız kodlar JavaScript'te de bu şekilde görünüyormuş. İkinci projeye geçtiğimizde diyor ki az evvel yaptığımız projedeki kodlarda bir takım değişiklikler yap. Bu sefer düzgün bir beşgen çiz. Biliyorum matematik konusunda henüz beşgenleri görmediniz. beşinci sınıflar için söylüyorum. Bunu yapan bir beşinci sınıf öğrencisi ise. Burada biraz deneme yanılma yapacağız. Öncelikli olarak kaç tane kenar var? beş. O yüzden tekrarlama olayını beş diyeceğiz. yüz git ileri, sağa dön. Şimdi açı düşüneceğiz. Açı nasıl bir açı? doksan dereceden e, biraz daha büyük bir açı gibi görünüyor. Bir test edelim önce. yüz yirmi dereceyi koyalım. Bir test edelim projemizi. Bakın yüz yirmi çiz yaptığımızda bir üçgen çizdi. Neden bu şekilde yaptı? Çünkü üçgenin dış açısı yüz yirmi idi. O yüzden demek ki bizim daha küçük bir ne yazmamız lazım? Kod. Geldim yetmiş iki yaz dedim. Bu arada bunları siz daha beşgen konusunda çok bilginiz yok diye deneme yanılmayla nasıl çözüleceğini anlatıyorum. Geldim, çizdi. Evet. Peki iptal diyeyim öncelikli olarak. Niye yetmiş iki? Bakın düz gittiğinde sağa doğru doksanlık açı değil, şuradaki açıya bakıyoruz. Şu aradaki açı yetmiş iki olması lazım.
Peki renk değiştirmene izin veren yeni bir blok var. Sarı bir yıldız çiz. Tamam. Burada diyor ki beş kez tekrarla. yüz adım ileri git. Sonra yetmiş iki ile dön. Renk bloğunu kullan diyor. Rengi ayarla. Tamam, rengi de başa takalım. Sarı renk istemişti. Sarı rengi de taktık. Bir test edelim. Programımız şu an nasıl çalışıyor? Bakın gitti. Ve nasıl? Şimdi bakın açıyı büyüteceğiz. Geldik buraya yetmiş iki. Hani üçgen çiziminde yüz yirmi vardı hatırlarsınız. Şurada bir yüz kırk dördü kullanalım. Tekrar edelim. Bakın. Evet. Evet. Ee, çizim rengimiz bütün hepsi tam olarak oldu. Tekrar kodumuzu incelersek sarı rengi aldık, başa ekledik. Normalde burada yoktu. Bizden istenilen ikinci hedef de buydu, renk kullanımı. Diğeri de e, az evvel açılar konusunda çok fazla bilgi edinmesek de mantığımızı kullanarak çözdük. Zaten amacımız da bu konuda çok fazla bilgimiz olmadığı için biraz mantığımızla çözmekti. Dördüncüye gelelim. Burada diyor ki hareket ettiğinde kalemi kağıttan kaldırmana izin veren yeni bir blok var. Kalemi kaldır. Küçük sarı bir yıldız çiz. Sonra üzerine bir çizgi çiz. Burada demiş ki rengi ayarla. Bunu çiz. Bir çalıştıralım ilk önce. Evet, gördüğünüz gibi daha küçük bir yıldız çizmemiz gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Buradaki şeyi küçülteceğiz. Yani yüz adım, yani yüz piksel yerine elli piksel gidecek. Sonra da bakalım bitiş noktası nereye geliyor? Buraya geldi. Ve yukarı gidip bir çizik atacak. Peki o zaman ne yapacağız? Şimdi buraya bakın kalemimiz yine buraya geldi. Ne ekleyeceğiz araya? Kalemi kaldır komutu. Evet bakın kaplumbağa kalemi kaldır. Kalemi kaldırdıktan sonra kaplumbağa buraya kadar yukarı çıkmasını sağlamamız lazım. Nasıl sağlarız? Bu arada yönü de yukarı bakıyor. Kaplumbağa şu kadar ileri gitsin. Şöyle yüz piksel, hatta bakalım var mı? yüz elli piksel gitsin. Sonra ne yapacak? Kalemi bastırı koyacağız. İndir yani. Ondan sonra da bu küçük bir çizgiye benziyor. Kaplumbağa yine ileri gitsin.
Şöyle yapıyoruz. Ee, küçük bir çizgi yirmi. Bu elli ise o da muhtemelen yirmidir. Rengini ayarladık. Öncelikli olarak kalemi bastırı bir de başa koyalım. İşimiz garanti olsun. Evet. Ne yaptı? Kalemi bastırdı. Sarı rengi aldı. beş defa e, tekrarlayarak elli piksel bir kenara elli piksel olan yıldız çizdi. Kalemi kaldırdı. Sonra başa gel başa gelmişti. Kalemi kaldırdı. yüz elli piksel gitti. Sonra yirmi piksel çizdi. Hadi bakalım test edelim projeyi. Bu arada ben özellikle bu projeleri e, bir iki tanesine baktım. Video çekeceğim için birebir çözmedim. Hazırlıklı olmadım. Yani sizin gibi ekrana yeni oturmuş moddayım. Oo, bu sefer de karşımıza bir yıldız yerine bir kare içinde düzenlenmiş dört yıldız çizebilir misin? Şimdi burada karenin içerisinde düzenlenmiş dediğine göre bir bakalım. Önce kodu çalıştıralım. Çizdi ve heh, önceki kodumu bana açtı. Diyor ki bu şekilde yıldızları çizebilir misin? Bakın yüz elli noktası buraya geldi. Yani şu kodu bir in, kaldırayım. Pardon. Ondan sonra indir dediğimde açısını ne tarafa doğru çevirmem lazım? Açısını e, sağ tarafa doğru çevirmem lazım. Ama kısa koddan yazacaksak şöyle düşünmemiz lazım. Bunu dört adına ben nasıl indirgerim? Bunu çizdi. yüz elli gitti. Sağa döndü. Bir kare olarak çizdi. O zaman şöyle yapacağız. Bir tane döngü daha aldım ben. Şuraya geldim. Evet. Şimdi şuradan da doksan derece bir döndürmem lazım. Sağa döndür. Bakalım bir projemizi bir çalıştıralım. Dediğim gibi sizinle ilk defa yapıyorum. Bu arada projemiz hızlı çalışsın. Tavşan hızını aldım. Evet, kodumuz oldu. Yeniden bir çalıştıralım. Bakın birincisini çizdi. Örüntüyü bulmuş olduk. Birinciyi çizdikten sonra kalemi kaldırdı. yüz elli piksel gitti. Sadece gitmesi yetmedi. doksan derece döndü. Buradaki örüntüyü de bulmuş olduk. Yani yıldızı çiz, kalemi kaldır, yüz elli piksel uzaklıktaki noktaya git, doksan derece dön. Nereye? Sağ tarafa. Çok güzel. Hadi altıyı da yapalım. Bu arada sizin zorlanacağınızı düşünüyorum. Burada da üçgen verilmiş. Üçgende ise neyi kullanacağız? Heh. Ee, üçgende ise e, yüz yirmi dereceyi kullanacağız. Bakın üçgen için üç kez tekrarla yüz yirmi derece. Bakalım nasıl olacak. Çalıştıralım.
Çizdi. Çizdi. Evet. Sonra yine ne yaptı? Merkez noktaya gitti. Merkez noktadan sonra sol tarafta çizgi çizecek. Tamam. Evet. Kodlar mutlaka denenmesi lazım. Denenmeden kod yazılmaz. Şimdi durdurdum. Evet. Şimdi yukarı doğru bakıyor. Biz sola doğru bakmasını istiyoruz. O zaman bizim buraya ne eklememiz lazım? Bir yön. Geldik. Nereye döndüreceğiz? Sola. Geldik sola dön. Kaç derece? doksan derece. Yani şöyle dönecek. Ve yine yüz elli piksel gidecek. Ama yine ne yapmamız lazım? Kalemi kaldırmamız lazım. Sonra ne yapacağız? yüz elli piksel gideceğiz. Değil mi? yüz elli piksel yapıyor. yüz elli piksel gittikten sonra ne yapacağız? Kaplumbağa geldik. Kalemi kaldır komutunu aldık. Bu sefer indir diyeceğiz. Ve kaç gidecek? yüz piksel gidecek. Artık gözler aşina olmaya başladı. Test edelim. Bakın yıldızı çizdi. Öteki tarafa geçti. Diğer yıldızı çizdi. Aslında buradaki bölüm çok güzelmiş. Neden? Var olan kodlarımızı güncelleyerek. Evet. Demek ki buradaki uzaklık yüz pikselmiş. yüz elli değilmiş. Gördüğünüz gibi hatamızı da bulduk. Düzelttik. Yani ekran milimetrik olmadığı için bakın. Evet, bu da elli olacakmış. Tekrar yapalım. Evet, kodumuz oldu. Dediğim gibi öyle kodlar ezberlenmekle olmuyor. Hani karşımızda da bir Photoshop ya da Illustrator ekranı gibi bir ekran da yok. Burada kaç piksel olduğu biraz tahmin ediyoruz. Yedinci soruyu da bakalım. Yedinci soru, o bu sefer diyor ki bu işleri yaptın, iyi, hoş, güzel. Bize şöyle bir şekil çiz. Böyle bir şekil çizmek için ilk başta şöyle çekelim. Şu kod şurada kalıyor. Yani bakın çiziyor, çiziyor, çiziyor ve buraya geliyor. Ondan sonra bizden elli piksel git. Ondan sonra terse dön. Bunu nasıl yapacağız? Bakın öncelikli olarak kalemi indir modunu koyalım. Ve döngü koyacağız. Kaç tane? bir, iki, üç, dört. Geldik. dört kez tekrarla. Neyi dört kez tekrarla? İleri git. Bakalım ileri gitin içine başka bir şey yazıyor mu? elli piksel ileri git. Hah, geri git var. Yani ileri git ve geri git'i kullanacağız. İleri git, geri dön. Sonra ne yap? Ee, bakalım kırk beş derecelik açıyla dön. Nereye doğru? Sağ tarafa doğru. Evet, soldan sağa doğru kırk beş var mı? Evet var. Kaç kere yapacağız? dört kere. Çalıştıralım. Çiziyor.
Yani yavaş yavaş arttırarak gitmişler bulmacayı. Bakın çizdi. Evet, aynen öyle. Yani e, en mantıklı yol yaptık. yüz altmış beyaz çizgi çizerek dolunay gibi görün. Hmm. Şimdi bu çok güzel. Burada neyi kullanacağız? Hemen onu göstereyim size. Şimdi e, doksan derecedir değil mi? Dörtte bir dilimi. doksanı dört ile çarparsak üç yüz altmış yapar. Yani biz bunu üç yüz altmış kere tekrarlayacağız. Kaç derecelik açıyla dönecek? bir derece. Yani çiz dön, çiz dön, çiz dön, çiz dön. Bu arada bunu biraz hızlandırıyorum ve bakın programı. Ama orada beyaz renk demişti değil mi? Beyaz rengi eklemeyi unuttum. Hemen araya beyaz rengi ekleyelim. Yani kodum doğru desene renklerden onu da ekleyelim. Şuraya ekleyeceğiz. Kalemi e, indirme, indirmeden rengi ayarlayacağız. Bakın rengi ayarladık. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakın çizdi. Beyaz bir dolunay oldu. Yani ileri git, geri dön ile ilgili. Hadi bakalım dokuzuncu seviyeyi de yapalım birlikte. Ha, hilal ay ekleyeceğiz. İşte işin en bam teli o. Hilal ay için öncelikli olarak e, nerede kalıyoruz onu tespit etmek için programı çalıştıralım. Bakın çizdi. Hilal ayda da şunu yapacağız. Siyah rengi çıkaracağız. Nereden? Birazcık sağ taraftaydı. Heh, birazcık açıyı kırk beş döndüreceğiz. Tamam. Şöyle olacak. Geldik. Test edeceğiz tabii şimdi sistemi. Şu kadar döndür. Ne kadar? kırk beş derece. Çünkü bakın bu böyle kırk beş derecelik bir açıyla dönmüş. Tabii burada ne yapmamız lazım? Ee, kalemi siyah renge çevirmemiz lazım. Geldim. Rengi, rengi ayarla. Çünkü arka fon siyahtı. Siyah renge gel. Çok güzel. Bu arada bu biraz ağır gelebilir. Ee, buradaki aynı özellikleri kullanacağız. Döndür. Kaç kere döndür? Ee, üç yüz altmış tane döndür. İleri git. Ondan sonra geldik. Geri giti seçeceğiz. Pardon, özür dilerim. Nerede kaldı? Şurada kaldı kod. Evet.
Şimdi bu ileri git, geri git. Ee, yine elli piksel deneyelim. Çünkü yirmi çok az. Yani burada da bize yazı yazdırtmıyor. Ondan sonra ne olacak? Ee, bir derece dönecek. Geldik, döndür. Ne tarafa doğru? Sağ tarafa doğru. Kaç derece? Bir derece. Bu arada sadece bu yetmiyor. Döndürmek de yetmiyor. Birazcık içe doğru e, hareket ettirmemiz lazım. Ondan sonra süreci çalıştıracağız. Yani mesela yüz piksel çok olur. elli piksel kalsın. Çalıştıralım bakalım. Çizdi. Beyazı çiziyor. Evet. Bakın hatalarımızı pat diye gördük. Evet. Pat diye gördük. Çünkü biz burada demek ki sola doğru kırk beş derece çevirecekmişiz. Yeniden bir test edelim. Çizdik. Sola döndükten sonra e, tam karşı tarafa baktırmak gerekiyor bunu. Şöyle yapalım. Bakın siz daha iyi görün diye bu sefer. Çalıştıralım bakın projeyi. Proje nerede bir duruyor bir bakalım. Evet, bakın sol tarafa doğru duruyor. Şu tarafa çizeceğiz bakın. Sağ tarafa doğru doksan. Şöyle. Öncelikli olarak çevirelim. Şöyle diyeceğiz. Sağ tarafa doğru yüz yirmilik dönsün. yüz yirmilik dönmesi yetmez. Birazcık da adım gitsin. Ne kadar? Yine elli piksel. elli piksel çok fazla olur. yirmi piksel gitsin. Peki ne yapacağız? Döngü kuracağız. Geldik buraya üç yüz altmış. Bu arada hata çıkması iyi oldu. Hata her zaman için bize ilerlememiz gereken yolu gösterir. Kaç olacak? elli piksel olacak. İleri git. Kaç olacak? elli piksel. Geri dön. Sonra ne olacak? Döndür. Sağ döndür. Kaç derece döndüreceğiz? bir derece. Ne eksik? Siyah renk eksik. Rengi de alalım. Şöyle gittik. Hadi bakalım. Şimdi tekrarlıyoruz. Ama dediğim gibi bu bölüm birazcık sizin yaşınıza göre zor. Ve benim gibi de <laughs> aceleci etmeyin. Mutlaka nereye bakın? Bir e, normal kısma bakın. Ne istersen çiz, keşfedebileceğin çok sayıda yeni bloğum var diyor. Bu artık size kalmış. İstediğiniz gibi her şeyi çizebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Ee, Kaplumbağa bölümünden şimdilik bu kadar.